Rabbim ancak Allah'tır dediğin zaman bu neyi gerektiriyor? Rabbin Allah'sa sana kitap göndermiş. Bu sefer kitaba seni havale ediyor. Kitap seni kime havale ediyor? Ve mâ atâkumur rasûl fehudû. Ben de peygamber gönderdim diyor Allah. Resulüm ne verdiyse onu alın. O da seni sünnete havale etmiş. Ve enzelnâ ileyke zikra litubeyyine linnâsi mâ nuzzile ileyhim. Habibim sana bu Kur'an'ı indirdik ama sen açıklayasın diye insanlara Kur'an'ı. Niye? Ebu Bekir Sıddık, Hazreti Ömer Arap diye efendim Kur'an'ı da indirdik. Peygamberin bir şey anlatmasına da lüzum yok. Nasıl olsa hepiniz en iyi Arapça bilen adamlarsınız. Kur'an da Hicaz lügatı üzere gönderildi zaten. Arapların da lehçeleri var, şiveleri var, lahinleri var, luhunleri var. Ama Kur'an Hicaz Kureyş lügatı üzere geldi. Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali, Rıdvanullah aleyhi mecmain başta olmak üzere. Bütün aşere-i mübeşşere de hepsi Kureyşli. Madem Kureyşlisiniz, Kur'an'da Kureyş lügatı üzere indirildi. Arapsınız, okuyun bilin. Peygambere ne lüzum var? Öyle mi yaptı Allah? Sen açıklayacaksın Habibi. Niye? Sahabe Arap ama orada Allah'ın ne murat ettiğini, kelime manasını anlar ama Allah'ın ne kastettiğini anlayamaz.